Önce geliyordu herhalde ama geri sıçtı.
Çekeyim o.
O, o an siz neler yaptınız sel geldi?
Ay hiç yapamadık. Evin üzerinde mahkum kaldık. Sana yardım da istesen veremiyoruz. İki tarafından evin aynı su ev iki tarafından gelince biz dışarı çıkamadık. Yani evin üzerinde kaldı. Ne yana ne öne ne bir yere. Hiç kaldık. Helikopter gelene kadar beş altı saat bekledik evin üstünde.
Babaçay köyünde akşamdan bir yağmur başladı. Gece yarısı e, devam etti sabaha kadar. Sabah ben beşe kadar evden çıkmadım. E, yani evim gitmez diye. Beş dakikada zor çıktım. Çıkmasaydım benim ben de gidiyordum. otuz evimiz böyle yerle bir oldu. Ve kereste deposu e, mani oldu buna. Oradaki tomruklar geldi. Bir tomruk geliyor dört kırk dört elli. Tuğlaya bina. Buradan vuruyor.
Karşıdan çıkartıyor.
Bir geçiyor onun peşine su gidiyor. Öbür evi de yıkıyor. Onu da, onu zaten hemen yıkıyor. Peşinden geliyor ya domruklar oraya.
Evet.
Köprüye domruklar böyle dikildi. Benim evin üstünden atlıyor su böyle. İki katlı evin. Köprüye böyle ağaçlar dikildi. Köprüye ağaçlar dikildi. Ondan sonra o ağaçların üstünden atlıyor. Şey yıkamadı köprüyü. Köprünün bir tarafını alınca anca bizim evde zaten gitti o zaman. Bize döndü.
Aşağı yukarı şöyle bir evin üstünden.